Şimdi bu um, im, am grubu. Bunlar datif grubu arkadaşlar. Ve bunlar en büyük özelliği de, da anlamına geliyor. De, da. Büyük bir durumu bulunma durumudur. Ama saatlerde, tarihlerde atıyorum ki pazartesinde, yılbaşında, saat üçte, işte bakkalda şeklinde kullanıyoruz. İşte Haziran ayında, doğduğum günde, tam o dakikadan itibaren ya da o bahsettiğimiz dakika, saat, tarih her ne ise orada anlamına geliyor. İşte bu durum çok noktada datif kısmını getirir. Bazı yapıları değiştirir. Bu sıfat çekimlerini de etkiler. Tek tek bunları göreceğiz. Çok fazla bir şey zaten. Öncelikle um. Um'u biz saatlerde kullanıyoruz. Ama belirli bir saat. Yani öyle bir saat olmalı ki aşağısı yukarısı bu gegen fest ya da kurz nach kurz vor gibi değil. Um dediğimiz dakika kim hangi um'u veriyor ise o saat başlangıç kabul edilir. Um sekiz diyelim, tamam mı? Saat sekizde anlamına geliyor. Um sekizi bir geçe dedi. sekizi bir geçe. Ne tam sekizde ne tam sekiz ikide. Tam saatinde isterler. Buradaki ifadelerde halb, Viertel, Minuten gibi dakikalarda kullanılır. Amaç zaten şey değil. E, nasıl diyeyim? Offiziell veya inoffiziell durumunu belirtmek değil. Amaç tam saati belirtmek. Çeyrek geçede, yarımda, işte on üçüncü dakikada şeklinde. Ich komme um acht Uhr. Saat sekizde geliyorum. Bu bir dakika geçirirse hesap sorulacak duruma gelir. Erken gelirse bekle diyecek duruma getirilir. Çünkü sen bana saat sekizde dedin. Der Film beginnt um halb neun. Saat sekiz buçukta. Buradaki dediğim gibi ofisiyellik ve inofisiyellik durumu bizi ilgilendirmiyor. Buradaki tek durumumuz şudur. Şu D, S durumudur. Wir treffen uns um Viertel nach sechs. Altıyı çeyrek geçe buluşuyoruz. Bu ne? Tam altı on beş T anlamına geliyor. Der Zug fährt um zehn Uhr fünfzehn ab. Abfahren, kalkmak, hareket etmek anlamına geliyor. Tren saat sekiz, on on beşte kalkıyor. Dakikasıdır. Atıyorum ki bir yaptırımda bulunacaksın, bir şey yapacaksın. Gecikti, direkt diyebiliyorsun ki arkadaşım sen on on beşte dedin bize. Ama dese ki gegen demiş olsa hani on on beş gibi birkaç dakika aşağısı birkaç dakika yukarısı olabilir. Ya da fast dediği dakika ya da işte kurz nach, kurz vor demiş olsa birkaç dakika farkı kabul edersin. Ama bir yerde um kullandığın dakika arkasından şey diyebilirsin. Adam diyelim ki sen trene geç kaldın. on on beşte kalkıyor. Ya ne oldu bir dakika geciktik dediğinde adam sana şunu diyor. Um. Yani Saatte bir dakika erken kalkarsa sen diyorsun arkadaşım sen bana on on beş dedin. Oradayken sen haklı duruma geçiyorsun. Bakın Almanlar bu um, im, amlara çok dikkat ediyor. Haddinden fazla. Çünkü adamların tek bir sıkıntısı var. Ee, gündelik hayatta da çok çekiniyorlar bu durumdan. Yaptırımlar, yasal yaptırımlar. Bu yüzden de hep dillerinde resmi ve gayri resmi kullanımlar çok fazla olmasının sebebi bu. Adamların tek derdi açıklık getirtmek. Eğer ki sen dediğim gibi onu on beş geçe değil de tren onu on dört geçe kalktıysa söylüyorsun kardeşim ben bilet aldım on on beşte geçmesi gerekiyor. Bir dakika erken kalktık, sen haklı duruma geçiyorsun. Ama onu on altı geçe gittiğin dakika ya ne oldu ya bir dakikada kalktınız dediği dakika kapılar nasıl kapanır dediği dakika adam sana diyor ki kardeşim on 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 beş. on on beşte dedim ben sana. Bu yüzden hiçbir şey yapamaz. Um etrafında, çevresinde, civarında anlamına geliyor. Wir sitzen um den Tisch bak. Kendisinden sonra ne alıyor demiştik? Datif. Eğer isim artikeli var ise bu artikeller datife dönüşür. Sıfat çekimleri de ona göre çekimlenir. Wir sitzen um den Tisch. Masanın etrafında oturuyoruz. Bu şöyle. Bu masanın etrafında derken sağına soluna yayılmışız değil. Masada oturuyoruz ya biz. Türkçe'de biz masada diyoruz. Sanki masanın üzerindeymiş gibi. Bu masanın yanında sandalyeler koyuyoruz. Masanın yanındayız ya. Uzaklaşmadık. Allah masadayız anlamında. Türkçedeki masadayız. Masada oturuyoruz. Siz neredesiniz? Biz ayak, şeyde, balkon tarafındayız. Ama Almanca diyor ki masanın etrafında yani üstünde oturamazsın, altında oturamazsın, yanında, civarında. Temasın yok ama yakınındasın. Kinder laufen um den Brunnen. Çocuklar çeşmenin etrafında koşuyor. Yani civarında, sağında, solunda. Der Brunnen, den Brunnen. Der Hund rennt um das Haus. Köpek evin etrafında koşuyor. Bir sağa bir sola gidiyor. Etrafında köpek nerede? Vallahi etrafında koşuyor evin. Civarında yani. Amaç veya hedef belirtme için uğruna. Örneğin ich kämpfe um meine Freiheit. Özgürlüğüm için savaşıyorum. Bunu başka ne sağlıyordu? Für sağlıyor. Um meine Freiheit, özgürlüğüm için savaşıyorum. Er bewerbt sich um eine Stelle, bir pozisyon için başvuruyor. Burada für kullansanız sıkıntı olur mu? Kesinlikle olmaz. Ama für kullanırsanız kendisinden sonra ne alacak? Akuzatif alacak. Es geht um dein Leben. Hayatın söz konusu. Hayatın söz konusu. Im. In dem kısaltılmış haldir. Bunu dediğim gibi un dem şeklinde de açabilirsiniz. In dem şeklinde de açabilirsiniz. Gündelik hayat içerisindeyken pek açılmaz. Kısa kullanılır. Çünkü ne kadar az o kadar öz, o kadar rahat oluyor onlar için. Bu yüzden de bu arkadaşlar genellikle kısaltma olarak çıkar. İm im böyle çok da duyulmaz zaten böyle. Ay, mevsim, yıl, zaman dilimlerinde kullanılır. Aylar, mevsimler, yıllar ve geniş zaman aralıkları için kullanılır. Ich bin im Juli geboren. Temmuz ayında doğdum. Temmuz'da doğdum. Wir reisen im Winter. Kışın seyahat ederiz. Kış ayında. Er kam im Jahr iki bin on. iki bin on yılında geldi.
Im Frühling blühen die Blumen. İlkbaharda çiçekler açar. Blühen açmak. Yer içinde, içerisinde anlamına geliyor. Zaten buraya in dem, in dem, içinde. Das Buch ist im Regal. Zaten ne demiştik? Der olduğu için den'e dönüşür. Şey, der dem'e dönüşür. Ne oldu? In dem Regal. Ich bin im Büro. In, şimdi das Büro, das da datifte neye dönüşüyor? Dem'e dönüşüyor. In dem Büro. Sie wohnt im zweiten Stock. İkinci katta oturuyor. Sıfata dikkat. En takısı aldı. Çünkü ne? Datif kısmından dolayı. Im zweiten Stock. Normalde im değil de der kullanmış olsa, artikel kullanmış olsaydı der zweite Stock. İkinci kat. Ama ikinci katta dediğim dakika im zweiten Stock. Diyelim ki üçüncü ayın üçünde demek istediğim dakika. O zaman ne oluyor? Üçüncü ayın üçü demek istediğimde dritten, dritten. Üçüncü ayın üçünde. Im dersem eğer. Eğer ki ben, pardon um dersem. Eğer ki ben üçüncü ayın üçü demiş olsam der dritte, dritte. Üçüncü ayın üçü oluyordu. Zamanlarda saatlerden hatırlayın. Kalıplar. Im Moment. Şu anda. Bu dakikanın içinde anlamında. Yani şu anın içinde anlamında. In Urlaub. Tatilin içinde. Şu an tatilde anlamında. Im Krankenhaus. Hastanenin içinde. Hastanede. Nerede çalışıyorsun? Ich arbeite im Krankenhaus. Hastanede çalışıyorum. Im Allgemeinen. Genel olarak. Burada demiştik geniş zaman kalıplarını kullanırız. Im Allgemeinen. Genel olarak. Im Laufe des Tages. Bakın Laufe des Tages gün içinde, günün içi anlamına geliyor. Orada bir genitiflik var. Gün içinde. Gün içinde seni arayacağım. Im Vergleich zu ile kıyasla. İşte arabayla kıyasla motosiklet daha hızlı anlamında. Bu kalıplar ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Im Hintergrund. Arka planda çok şey dönüyor. Im Hintergrund arka planın içinde. Im Fernsehen televizyonda, televizyonun içinde. Televizyonda bugün film var. Televizyonun içinde sıkıntı var. Tüp patlamış hesabında. An dem edatı am zaman kullanımı, gün, tarih, tarih, günün bölümleri yani sabah, öğle, akşam, hafta sonu, weekendler. Ich habe am Montag Deutsch Unterricht. Pazartesi günü Almanca dersim var. Bu ne? Pazartesi günün de.
Das Fest ist am dritten Oktober. Kutlama üç Ekim'de. Tarihleri nasıl okuduk? Sıra sayısıyla dritte Oktober. Wir fahren am Wochenende nach Berlin. Hafta sonu Berlin'e gidiyoruz. Hafta sonunda. Ich esse nicht am Morgen viel. Sabahları fazla yemem. Sabah olduğunda. Am Abend lese ich gern. Akşamları okumayı severim. Akşam saatlerinde. Genel anlamda kullanılıyor. Yer ile kullanımı temas varsa kenarında bir yüzeyde. Das Bild hängt an der Wand. Resim duvarda asılı. Bakın asılı ne var? Temas var. Nasıl? Çiviyle temas edilmiş. Ich war gestern am Strand. Dün sahildeyim. Sahil kenarındayım. Er steht am Fenster. Pencerede duruyor. Burayı pencerenin kenarında. Kedi nerede? İşte atıyorum ki steht am Fenster. Pencere kenarında duruyor. Wir treffen uns am Bahnhof. Tren istasyonunda buluşuyoruz. Bu ne? Tren istasyonunun içinde değil. Tren istasyonunun kenarında, o civarda, önünde, sağında, solunda. İçinde demiş olsam im Bahnhof. Tren istasyonunun da aynı anlama geliyor ama bu sefer içinde. Neredesin? Ich bin im Bahnhof. Tren istasyonunun içindeyim. Neredesin? Ich bin am Bahnhof. Tren istasyonunun önündeyim. O kenarındayım, sağındayım, solundayım. Kalıplar, deyimsel ifadeler. Am Anfang, başında. Am Ende, sonunda. Başında ilk olarak anlamında. Am besten, en iyisi, zaten bu bir kalıptı, süperlatif kalıbı. Am Tisch sitzen, masada oturmak. Bu ne? Temasım var, bitişirim. Yani ya, yanında değilim, bitişim böyle. Hemen kenarında. Bu bizim yine kalıbıydı. Um, civarında anlamındaki gibi. Am Leben sein, hayatta olmak. Am Tag or in der Nacht. Neden burada oldu? Der dem'e dönüştüğü için an dem. Burada die Nacht olduğu için der'e dönüştüğü için in der Nacht. Gündüz, geceleri. Neden? Die grubundaydı Nacht. Am Apparat, telefonda olmak. Yani telefon görüşmesinde. Nerede? Telefon, telefonda şu an. Rahatsız etme. Şeklinde. Birinci.